Zombiyle iddiaya girerseniz.
Bu hep bir mücadeledir. Oh, bakın neymiş. Zombilerdeki en iyi ikinci dansçı.
Bundan emin misin?
Aa, evet, eminim. Bunu nasıl sonuçlandırabileceğimizi biliyorum. Hava kıyafeti dansı.
Hava kıyafeti dansı.
Round bir.
beş, altı, yedi. Bu benim yılım olacak.
Bu benim yılım olacak. beş, altı, yedi. Bu benim yılım olacak.
Bu yıl benim olacak.
Beni yenmene imkan yok.
Ne? Tamam, hadi görelim.
Kazanan Meg.
Kazandım. <laughs> Kazandım, kazandım, kazandım. <laughs>
Kazanan Meg değil. Orada ne var bilmiyorum.
Kazandım, inanamıyorum.
Ama siz dostlar hatalı. Nasıl bu sonuca vardınız bilmiyorum.
Hey, onlar yanlış değil, onlar doğru. Round iki. Bu bir dayanık mücadelesi. Yani bu bir gülmeme mücadelesi. Gülersen kaybedersin.
Evet.
Önce sen mi başlayacaksın? <laughs>
Hadi sen başla sen.
Tam yap hadi yapacağım. Tam değil mi? Onu gülmeden öldüreceğim. Bam. Sen zombi adamısın. Sen zombi adamısın. Sen zombi adamısın. İzle beni, yapıyorum. Bam gibi.
Dur dur tamam hadi yine yap. Ben, ben sana şey istiyorum.
Haha, seni yakaladım.
Biraz dur. Bunu nasıl yaptın?
Bilmiyorum.
Denemek istiyorum.
Bunun için istiyorum.
Tamam şimdi sıra bende. Kazanmanın tek yolu Meg'in beni güldürmesinden daha hızlı onu güldürmek. Yani yapmam gereken şey bu. Hadi başlıyorum. beş, altı, yedi. O adamım adamım adamım. İzle bam gibi yapıyorum. Adamım adamım. Zombi adası.
Kazandım.
Kazanan Meg.
Woohoo! Ah! <laughs> Dur.
Dokunma bana.
<laughs>
Sen kazanan değilsin. Adil değil.
Woohoo! Kazandım. Biler.
Hava kıyafet dansı. Evet.
Woohoo!
Hadi yapalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu.
<laughs>